1-2-3 Komandosu mu komutanı? Devre dışı bırakmak için sizi kullanıyor. Banyokle ediliyorsun şeytan. Rıza Bey sınırı aşmayın. <laughs> Allah'ım. Allah'ım. Yo. Hey. Ye, Geri değil mi lan? Faturaya bak. Lan benim kaç başım lan bu? Lan bayılacak galiba. Abi. Oturt, abi, abi, abi. abi. Şey, ne oluyor ya? Allah kahretsin. Başak, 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 Başak. Nerede oğlum nerede? Ne oluyor usta ne oluyor? Başak. Başak. başak! başak! Dere da güler Önce Vatan yeni bölümüyle Pazartesi akşamı Dinsmart Max'te.